Bir zamanlar popüler olan Hepsi grubunun solisti Gülçin Ergül'den hayranlarını üzen bir haber geldi. altı yıldır birlikte olduğu iş insanı Erdal Şeyda Lafçı ile Balıkesir'de trafik kazası geçiren Ergül hastaneye kaldırıldı. Sevgilisinin ise olay yerinde can verdiği ortaya çıktı. Kazaya dair kan donduran görüntüler ortaya çıktı. İş insanı Erdal Şeyda Lafçı'nın kullandığı ve içinde bir dönemin popüler müzik grubu Hepsi'nin eski üyelerinden şarkıcı Gülçin Ergül'ün bulunduğu otomobil, İzmir-İstanbul Otoyolu Susurluk mevkisinde aynı yöne giden Cengiz Y idaresindeki tırın dorsesine çarptı. Kazanın etkisiyle savrulan otomobil yol kenarındaki korkuluklara çarparak durabildi. Sürücü Lafçı kaza yerinde hayatını kaybetti. Şarkıcı Ergül hafif yaralandı. Gülçin Ergül Balıkesir Atatürk Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Gülçin Ergül altı yıllık arkadaşı iş insanı Erdal Şeyda Lafçı ile aşk yaşadığını geçtiğimiz yıl Mayıs ayında sosyal medya hesabının hikaye bölümünden yaptığı paylaşımla duyurmuştu.